Bugün size bahçeyi göstereceğim. İçeri girerken de kilit sistemini göstereyim. Çiviyi yukarı kaldırıyorum şöyle. Buradan alıyorum. Kilit takılı duruyor yani. Bunu böyle açıyorum. Gerisin geri çivisini atıyorum oraya. Şöyle. Geliyorum. Yani oranın kilitli görünümü var sadece. <laughs> Yoksa bir özelliği yok. Evet, gördüğünüz gibi bahçede fasulyeler var. Şurada biberler var, çankırı biberi. Domateslerimiz var. Burada salatalık var. İleride mısırlık var. Yani öyle. Yani bu damlama sistemiyle işte fasulyeleri şey yaptık. Hep damlama sistemi. Gördüğünüz gibi. Domateslerde çiçeğimiz de var. Bunları artık sırıklamalı. Bunlar yoksa şey der. Burada kabağımız var. Bağı da gezdireyim size. Burada domateslerde çiçek var. Evet arkadaşlar, burada size bağdaki şeyleri de göstereyim. Bağda üzüm var. Bunlar üzüm oluyor ileride şunlar. Gördüğünüz gibi bayağı var yani. Bunlar üzüm olacaklar. Burada bir tane aşımız var. Ceviz aşımız. Onu göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi aşıları, filizleri çıktı. Yani bunlar tutmuş anlamında. Filizlerin aşıları. Bunlar tuttu. Bunu aşıladığımda 5. ayın 14'üydü. 15'i. Yani Bu sene.
Bu sene.
Bu seneki aşı bunlar. 5. ayın 15'ine doğru aşıladım. Şuralarını da suyun aksın diye kestim yani.
Gördüğünüz gibi buraları suyunu buradan akıttım. Aşılara zarar vermesin diye. Buradan acı suyunu akıtıyorum. Yoksa tutmaz. Artan kalemleri buraya soktum arkadaşlar. Aşı yaptığınızda aklınızda bulunsun. Bu ilk yılın fışkınından aşı yapmayın. İkinci yılın dalından yapın. Hem aşınız garantili olur hem de tez meyve verir.
İkinci yılın dalından nasıl yapacağız? Nasıl yani ikinci yıl?
Yani ilk yılın fışkınından değil. İlk yılın fışkını zayıf oluyor. Kuruyor yani. Tutsa bile bir yıl sonra kuruyor. Ama ikinci yılın kart daldan yaparsan hem meyvesini erken veriyor, tutma şeyde daha çok oluyor. Bu dalı bir başka cevizden kestim. 2 yıllık dalını. Buraya getirdim, toprağa gömdüm. Toprakta bir 20-25 gün bekledi. 5. ayın 15'inde de çıkardım topraktan. Dallardan buraya aşıladım. Bu yani normalde bir başka cevizin 2 yıllık dalları yani. Ondan sonra da aşıladıktan sonra şuralardan suyu aksın diye buraları aşağıdan yukarı vurarak bir bıçak yardımıyla veyahut da bir balta yardımıyla kesin ki su yukarı vermesin. Buradan gelen su aşağı aksın. Evet. Şimdi burada da güllerimiz var. Bahçe gülleri, bağ gülleri. Burada şu da kış üzümümüz. Bu kışın olur. Yazın değil. Bu ta kuzun oluyor yani kışın. Bu sonbaharda olur 11. aya doğru. Ha, burada kızılcamız var. Beyaz elmamız var ileri yanda. Yani bağ hayatı böyle işte. Evet, bağımız da güzel. Evet, bunun yaprağından sarmalık dolma yapıyoruz. Ondan sonra yırtma yapıp düşürülüyor. De bu sene bu bağlarda da bir hastalık var. Gördüğünüz gibi şey yapıyor. Buna ilaç yapılacak. Arkadaşlar bahçenin bu tarafını da gezdireyim. Bir de evi göstereceğim size. Buralarda da işte gördüğünüz gibi mısırlarımız var. Bu bahçe evini de kendim yaptım. Eğer düşünen olursa yardımcı oluruz. İçindeki düzenekleri de iyi yani. Arka tarafında lavabosu var. İçeride mutfağı, salonu var. Yani güzel bir kullanımı var.
Ne kadar sürede yaptın burayı?
Ya buranın yapımı bir hafta anca sürdü yani. Bir hafta 5-6 günlük bir şey yani.
Şöyle işte. Buraya geliyorum işte hafta sonları, akşamları. Gördüğünüz gibi burada ateşimizi yakıyoruz. Semaver çay yapıyoruz. Burada mangal yakıyoruz. Öyle yani. Bu da bizim masamız, oturuyor.
Senin koltuk bayağı otantik duruyor baba.
Ha, bu öküz kanısıydı. Öküz kanısından tekerinden kendime bir koltuk yaptım. Oturak şöyle. Buralarda işte <laughs> çay kahve içiyor yani.
Manzara da çok güzel.
Manzara da güzel. Ha, buradan da içerisini de göstereceğiz. Gördüğünüz gibi bu taraf salon. Burası <laughs> mutfak. Arka tarafta lavabo. Yani dediğim gibi ya gayet güzel kullanışlı. Yani burada asortik radyomuz var. Öyle şey değil. Evet arkadaşlar, burada da çileklerimiz var. Bazen otururken gördüğünüz gibi çilek alıyoruz. Buralarda da var. İçerilerde. Şöyle. Tabi içeride daha şey var da şimdi gözükmüyor. Gördüğünüz gibi daha şeyleri var yani. Ondan sonra bazen sarımsak alıyoruz, közlüyoruz. Yok. Ondan sonra ya marulumuz var yani. Salata yaparken marul da alıyoruz böyle dalından alıp güzelce maydanoz, marul, her şey var yani. Ondan sonra böyle geliyor. Bu da kır çilekleri bunlar. Yaban çileği. Bunlar. Evet arkadaşlar, hepsi bu manzara bu yani. Orada ıhlamur ağacı. Bunlar kış armudu. Ayvala var. Burası lavabomuz. Bunlar dereotu. Bunlar da çok yarayışlı.
Gördüğünüz gibi manzara bu, ıhlamur ağacı bu. Bunun ıhlamuru çok güzel olur. Demlemesi. Bak şurada var yani. Görüyor musun? Bak ne güzel getirmiş. Bak. Bunları topluyorum. Çok güzel getirmiş. Görüyor musun?
Bunları topluyorsun, kurutuyorsun.
Ha, kurutuyorsun bunlardan demliyorsun, çay yapıyorsun. Bunlar kırmızı elma ama elmalar soğuk vurdu, olmuyor. Yani bu sene elma yok. Bunlar kırmızı elma. Çok güzel ama yok. Arada bir de domuz geliyor zaten. Domuz da hiçledi patatesleri. Bu da bizim bahçenin havuzu. Bazen su motoruyla dolduruyor. Eğer çıkışmadığında kendisi akıyor ama çıkışmadığı yerde de su motoruyla yardımcı olup dolduruyoruz yani.
Tankerle getirip.
He, tankerle getiriyor. Bizim buradaki meyveleri ilaçlama yapmıyoruz yani. Doğal olarak neyse o. İlaçlama olsa belki budamadır, ilaçlamadır daha çok meyve verebilir. Evet. İlerleyelim. İşte abi sarımsaklarımız da bunlar. Olarak bahçemizdeki bitkiler bunlar. De burada güzel bir ot varmış. Bizim ufak buzuğumuz var ya kümesteki. Ona da buradan biraz yeşil ot alacağım. Heh. Onu şurada benim bir şey var. Onu getireyim. Otorağı da bu yani. Şöyle He.
Eski orağa benziyor.
Şöyle. Gördüğünüz gibi otu böyle bundan kesiyor.
Bugün sporcunun yiyeceği çıktı.
He, bugün sporcunun yiyeceği bu.
Sporcu biraz torpilli gibi sanki.
Bugün çok forslu ya. Bugün çok forslu.
En taze otları kümesteki buzağı yiyor.
Evet. Yemişil ya, baksana ya, marul gibi ya. Arkadaşlar bugün bahçeyi gezdirdik. Buzağının otunu biçtik. Başka bir videoda daha buluşmak üzere. Herkese bol seyirler.